Malatya Valisi Ersin Yazıcı, yılın ilk İl Koordinasyon Kurulu toplantısında deprem sonrası bazı işlerin yavaş ilerlemesine tepki gösterdi. Kent genelinde yüz on yedi bini aşkın depremzedenin konteynerde barındığına değinen Vali Yazıcı, buraların tüm ihtiyaç ve sorunlarının salonda bulunan tüm kurumların görevi olduğunu hatırlatarak devam eden TOKİ konutları ile ilgili de konuştu. Kırsalda yaşayan depremzedeler için yaklaşık yedi bin altı yüz konut ihalesi yapıldığını, ancak şu ana kadar iki bin dokuz yüz konutun yapıldığını söyledi.
altı Şubat'ta bu şehir çok büyük bir felaketi yaşadı. Sizler çok büyük bir afeti yaşadınız. Bir yıl içerisinde şehrimizi ayağa kaldırmak, insanlarımızı memnun etmek, temel ihtiyaçlarını karşılamak adına yapılan tüm çalışmalara, yaptığınız tüm katkılara teşekkür ediyorum. Depremin yarattığı sonuçlar itibariyle şu anda yüz on yedi bin civarında insanımız konteynerlarda yaşıyor. Konteynerlarla ilgili, konteyner bölgesiyle ilgili, yoluyla, altyapısıyla, eğitimiyle, sağlığıyla, psiko desteğiyle, aklınıza gelen gelmeyen her türlü konusuyla ilgili buradaki tüm arkadaşlarım görevlidir. Malatya'nın birinci gündemi deprem ve depremin yarattığı sorunlar. Çarşıda inşaatlarımız devam ediyor. Büyük bir alanı ayağa kaldırmaya gayret ediyoruz. Kurumunuzu ilgilendiren konularda hızlı hareket edeceksiniz. Şunu çok iyi biliyorsunuz. Kimsenin sabrı yok. Yeni nesil öyle. Biz de öyle olduk. Hiç sabır yok kimsede. En sabırlı biziz. Sizlersiniz. Ama bizim de sabrımızı zorlamayın.